Herkese merhabalar. Gerçek Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili e, kardeşlerim, bugün sizlere su falı bakacağım. Üçüncü kişiler aradan çekilecek mi? E, bunun için ben niyetleniyorum, dileğimi tutuyorum. Sizler de e, niyetlerinizi, dileklerinizi tutun. Bu şekilde e, davetime başlıyorum. Ben davetimi yaptım. Duru görü su falımıza ee, başlıyorum. Üçüncü kişiler aradan çekilecek mi? Su falımızın bugünkü adı bu. Çok büyük bir kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Bu kafa karışıklıklarından dolayı kendi kendinize e, evham yapıyorsunuz. E, ve işin içinden çıkılmaz bir hale getiriyorsunuz kendinizi. Fakat bundan dolayı kendiniz de rahatsızlık duyuyorsunuz ve karşı tarafı da rahatsız ediyorsunuz. Karşı tarafı rahatsız ettiğiniz için evinizde huzursuzluk e, başlamış ve bu huzursuzluğun da e, bir zaman sonra önüne geçemeyeceksiniz. Bu huzursuzluk kavgaya dönüşecek ve e, kavgayla da hiçbir şeyi halledemeyeceksiniz. Oturup konuşmanız daha mantıklı olur ve bazı şeylerde de e, konuşmak e, daha etkilidir. Ve şüphelerinizin e, doğru olduğuna kanaat etmişsiniz. Üçüncü bir kişi var burada. Üçüncü kişiyle de e, arasının e, İlk başlarda çok iyi olduğunu görüyorum. Fakat e, daha sonrası aralarında soğukluk ve uzaklaşma başlamış. Bu uzaklaşma da e, bayağı bir e, etkili olmuş. Karşı taraf bundan dolayı e, çareler aramaya başlamış. Bu çarelerde de e, çok çözümlü bir şey bulamadığını görüyorum burada. Fakat e, bunun için daha da arayışlarını arttıracağını görüyorum. Ve e, eğer de eşinizle oturup bazı şeyleri konuşursanız, bu konuşmayı netliğe kavuşturursanız bu konunun biteceğini görüyorum. Fakat hemen bitmeyecek tabii ki. Ara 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 bazı e, konuşmalar olacak. Belki mesajdır bunlar. Ve bu şekilde de e, sonunun geleceğini görüyorum. Arada bir e, dışarıya gönlünün aktığını fakat çok çabuk toparlanacağını da e, görüyorum burada. Adında F harfi olan e, bir kardeşimiz var burada. Bu F harfindeki kardeşimiz de iki e, arada kalmışlardan ve bayağı bir sıkıntılar çekiyor. Bu arada kalmışlıktan sanki e, yaptığına da pişman e, olduğunu görüyorum. Çünkü içinde, kalbinde yanan e, bir ateş, bir huzursuzluk ateşi var burada ve bu huzursuzluk ateşinden dolayı e, çok e, can sıkıntıları yaşıyor kendisi. Attığı adımların da bazı zamanlarda işinin uz gitmediğini ve bunun içinde çok fazla düşündüğünü görüyorum ve e, doğru kişiyi seçeceğini de görüyorum ve doğru kişi e, adında Y harfi görüyorum. E, bu doğru kişinin inşallah kendisi bizi dinliyordur ve bu şekilde de kendisine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı da işlerinin de etkileneceğini görüyoruz. Çünkü e, bu arkadaşımızın, kardeşimizin nazara geldiğini de görüyoruz. Yıldız düşüklüğü var kendisinde. E, yıldızı düşük olduğu için çok e, fazla nazara geldiğini görüyorum. Ve renkli gözlü e, bir kişi olduğunu, karakter olarak da çok e, karakterinin güzel olduğunu görüyorum. Ve kendisi iradeli bir kişi.
İnşallah e, iradesine sahip çıkar ve kendi mantığıyla e, doğruyu bulur diye e, burada temenniyle bulunuyorum kendisine. Burada e, kişi kendi isterse üçüncü kişiyi bertaraf ettiğini görüyorum. Ve e, üçüncü kişilerde genelde e, çekişmeli bir e, sevgi ya da aşk diyelim. Fakat e, artık e, gerçek aşklar çok nadir. Ve bunun için de e, aslında kişilerin pozitif davranışlar, pozitif e, enerjiler e, dağıtması gerekiyor. Ve negatif olduğu zamanlarda kişilerin daha çok işlerinin tersine döndüğü, bazı şeylerin e, yoluna girmediğini görüyoruz burada. Bir e, hanede büyük bir sıkıntı var. E, bu sıkıntıda e, hanede olan bazı e, mülk için tartışmalar var. E, bu tartışmalardan dolayı da e, bu mülk mirasa benziyor burada. E, çünkü sanki e, üç dört kişi olarak görülüyor. dört kişi arasında bölüşülemeyen bir mülk çıkmış burada. O bölüşülemeyen mülkte e, bir kişi, e, kişiler arasında adında harf görülüyor bunun. Bu kişi herkesin hakkını almayı düşünüyor. Fakat kimse de e, buna rıza göstermediğini görüyorum burada. E, herkesin de hani ihtiyacı olduğunu e, herkes düşünüyor. Kendilerinin ihtiyaçları olduğunu düşünüyorlar. Fakat e, bu şekilde de ne kadar sürer bilmiyorum. Fakat bir anlaşma sağlanacak. E, bu sağlanan anlaşmada e, inşallah e, herkes memnun olur e, diyelim burada biz. Bu e, bundan dolayı da inşallah küslük oluşmaz. Fakat iki kişi arasında bir küslük olacağı görülüyor. Burada e, Sözlü veya nişanlı olarak gördüğümüz bir kişilik var. E, adında M harfi görüyoruz. Bunun e, bu M harfinde bazı sıkıntılar var. Bu sıkıntılar daha da çok e, sanki e, şöyle diyelim biz bunu burada e, nazar ya da bir uğrama, uğrama e, ya da çarpılma derler. Uğrama olarak, büyü olarak değil de korkuyla gelen bir uğraklık olarak görüyoruz. Fakat nişanlısı ya da sözlüsü e, kişinin var burada. Bu kişinin de e, çok da fazla yanında olmadığı zaman e, içine e, böyle e, nefe, bir nefes gibi içime çekesim var dediği kişiyi yanına geldiği zaman e, yanına yaklaşamadığını, soğuk olduğunu ya da konuşmak istediklerini konuşamadığını görüyoruz burada. Ki kişinin e, bundan dolayı da e, sıkıntılar yaşadığını görüyoruz burada. Bunun için de e, nazar e, okutması ya da kurşun döktürmesi ya da e, bir e, kişiden okunması, bunu bir büyüğüne açıp e, bu şekilde yönlendirilmesi daha doğru olacağını görüyoruz. Bunun için de e, falımın sonunda e, ayet e, ismi söyleyeceğim ve e, inşallah kendisi de şifasını bulacaktır kardeşimizin. Ve bu şekilde de inşallah e, sevdiği kişiden ayrılmadan işini e, bu sözlülük ya da nişanlılığı izdivaca taşıması e, inşallah hayırlısıyla tamamına ermesini dileriz. Çünkü e, bayağı büyük bir sıkıntılar yaşıyor kendisi. Bu sıkıntılardan dolayı da e, bir arayış oluyor kendisinde ve e, bunu da karşı tarafa yansıtma olanağı çok fazla görülüyor. Çünkü e, yalan söyleyemeyen bir kişilik olarak görülüyor burada. Yalan söyleyemediğinden dolayı da e, bir şeyler sorulduğunda ya da konuşmaya başladığında ağzından çıkanın e, nasıl çıktığını fark edemeyebilir. Çünkü burada e, hem heyecanlı var, heyecan yaratıyor kendisine karşı taraf, hem de e, sevgi var. Fakat e, bu E, üzerinde olan uğraklık ya da çarpılmadan dolayı e, bunu e, tam anlamıyla karşı tarafa hissettiremediğini görüyoruz burada. Ve kişinin de e, acabaları oluşmaya başlamış. E, sevmiyor mu? İstemiyor mu? E, bazı e, konuşmalarda e, kendisi de bir soğukluk hissettiğini görüyoruz burada. Ve bu soğukluktan dolayı da e, şüpheleri artmaya başlıyor. İnşallah e, hayırlısıyla tamamına erdirirler ve e, mutluluklar e, onları bekliyor diyelim. Mutlu olurlar diyelim. Burada gördüğümüz e, kardeşimizin bir tahsil hayatı olduğunu görüyoruz. Fakat e, son dönemlere ya da son senesidir e, bunun e, ve hayatında bir kişi olduğunu görüyorum. Bu kişinin de onun e, derslerini etkilediğini görüyorum. E, çok fazla düşünüyor ve e, bunun içinde dersleri etkileniyor. Kendisinin biraz daha e, derslerine e, kapanmasını ve dersleriyle ilgilenmesini kendisine tavsiye ederim. Ve inşallah bu senesini de bu şekilde tamamlar diye e, temennide bulunalım. Sevgili gönül dostlarım, bugün de e, falımızın sonuna geldik ve bir e, ayet ismi vereceğim dedim. Burada e, ya da bir sure. E, önce ben e, sure ismini sizlere vereyim. Daha sonra da bir ayet e, söyleyeceğim. E, bunun için e, Adiyat suresi okuyabilirsiniz ve e, bir de La Yestevi okuyabilirsiniz. Bunlardan da şifa bulacağınızı, e, inşallah Rabbim şifanızı vereceğini söyleyebilirim. Fakat e, bunlar doğru bir şekilde yapılırsa e, şifası olacaktır. Bunu e, okumadan öncesi iki rekat namaz kılmanızı tavsiye ederim ve e, namazdan sonra da e, duanızı yapmanızı ve bu sureyi ve ayeti okumanızı e, sizlere tavsiye edebilirim. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Allah'ın selameti başınıza olsun. Aboneliklerinizi bekliyorum.
Ee, Instagram adresimi sizlere veriyorum. Gerçek alt fal dünyası olarak bana ulaşabilirsiniz. D M üzerinden özel bakımlar yapılmaktadır. Ee, ve yorumlarınızı bekliyorum. Bunlar benim için çok değerli ve Allah'ın selameti başınıza olsun diyorum. En güzel günler sizin olsun. Teşekkür ediyorum. İyi günler.